Merhaba sevgili Kümesistan dostları. Yepyeni bir Kümesistan videomuzla sizlerin karşısındayız. Evet, bugün hindilerime yumurta haşladık. Canlı yayında yumurtalarını vereceğiz arkadaşlar. Aleykümselam. Erzurumlu Kral, hoş geldiniz. İşte size canlı yayın arkadaşlar. Hindilere, palazlarımıza yumurta haşladık. Biraz benden ürküyorlar. Gel. Dertli Yaşam. Selamlar. İşte size canlı yayında arkadaşlar. Hindilere yumurta paylaşımı. Sağ ol Erzurumlu Kral. Evet arkadaşlar, hindiler için protein oldukça önemli. Özellikle böyle daha 20 günlük, 15 günlük hindiler için daha da önemli. Evet arkadaşlar. Böyle videoları beğeniyor musunuz arkadaşlar canlı yayında, yoksa montajlı mı ayarlayayım videoları? Onun için de yazarsanız seviniriz. Bir tane de tavuk civcivimiz var. Bu hindimiz çıkarttı. Yeni. 4 günlük daha. Önceden haber vermiyorum yayına, o yüzden fazla kişi izlemiyor. Ama sonra çoğalır. Evet arkadaşlar, biraz önce bir hata oldu. Yanlışlıkla ekranı kaydediyormuşum canlı yayında. Hindiler profesyonel bir şekilde ölür. Bugün benim 4 tane hindim öldü. Bu hindilerden 4 tanesi öldü. Annesinin altına değil de dışarıya yatmışlar. Hava da o kadar soğuk değildi ama işte 30 derecenin altında oldu mu gidiyor bunlar. O yüzden anneyi teke düşürdüm. Anneleri hep diğer büyüklerin yanına koydum. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bakın size yakından.
Evet arkadaşlar, mineralli suları arada panteramisin katıyorum. Teramisin ishal oluyorlar bazen. Hindiler ihmale gelmez. Hindileri ihmal edersek hindiler ölür arkadaşlar. Canlı yayında sizlere hindilerimizi izlettiriyorum arkadaşlar. Çekindiler. Ben biraz geri çekileyim. Gel. Gel. Anne çekindiği zaman yavrular da otomatikmen çekiniyor arkadaşlar. Evet, bugün oldukça fırtınalı, rüzgarlı bir hava var arkadaşlar. Şöyle bir dışarıya bakalım. Evet. Diğer hindilerimiz de dışarıda, büyük hindilerimiz. Bunları da içeri koymak lazım aslında. Evet arkadaşlar, bu arada hindilerimizin, gurk hindilerimizin bazıları da yumurtaya başladı. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Bunlar da annesinden yemek yemek yerine saklanmayı tercih ettiler. Ürktüler. Gel.
Evet, palazlarımız burada arkadaşlar, yavrularımız. Bunlar olmazsa bugün ana kucağına da koyabilirim yani, hava soğuk. Evet, sorularınız var mı arkadaşlar? Merak ettikleriniz sorabilirsiniz. Biraz sonra ördeklere geçeceğim. Ördek kümesinden canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Ördeklere geçeceğim bir 2-3 dakika daha buradan yayın yapayım. Şu hayvanlar niye bu yemediler? Panik yaptılar. Ördeklerimizin de 3-5 tanesi gurk. Tam tamına yani iki tanesi bir yerde yatıyor, iki tanesi bir yerde yatıyor. Bir tanesi ayrı yuva yapmış. Acayip karman çorman işler ya. Ördekler de ayrı bir dünya. Bu arada arkadaşlar, hindi yumurtası isteyen arkadaşlar olursa önümüzdeki ay paylaşmaya başlayacağım hindi yumurtası. Bunu da buradan sizlere duyurayım. Kümesistan Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü sorularınızı, yumurta isteklerinizi, yumurta paylaşımlarını Kümesistan Instagram adresinden yapacağım. Benden telefon numarası isteyen arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar, telefon numarasını paylaşmıyorum.
Çünkü zamanlı zamansız arıyorlar. Adam videoyu izliyor, aklına bir şey düşüyor. Gecenin bir yarısında aramaya çalışıyor. Ben sabahlar erken kalkıyorum. Saat 5 gibi, 6 gibi. Ben ayaktayım. O yüzden yani akşamın saat 10'unda 11'inde beni aradığı zaman birileri yani bayağı bir sıkıntı yapıyor. Uykumu bölüyorlar. O yüzden telefon numarası paylaşmıyorum arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, biraz sonra ördeklerin kümesinden canlı yayına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdilik mutlu kalın. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın.